Evet, herkese merhaba. Bugün çocuklarla çok eğlenceli bir video çekeceğiz. Yanımda Gülsu, Melek ve Eymen var. Hoş geldiniz Gülsu.
Hoş bulduk.
Melek krize girdi şu an kendisi. Eymen, sen de hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Evet, bugün sizlerle sağlıklı ve fit beyin egzersizleri yapacağız. Fit bir beyin için, çocuklarımızın sağlıklı gelişimi için bugün topları kullanacağız. Peki evinde bu toplardan olmayanlar ne yapacak? Siz de çocuğunuzla bir çift çorabı iç içe geçirerek, yani iki çift çoraptan iki tane top yapabilirsiniz böyle. Evet, önce başlıyoruz. Çocuklarda el göz koordinasyonu çok önemli. Haydi bakalım. Şimdi herkesin iki eli önde, havaya atıp yakalayıp bırakıyoruz. Bu şekilde. Evet. Düşürmeden 10 tane at ve yakala yapıyoruz. Evet. Düşürünce sıfırlanıyoruz. O yüzden düşürmeden 10 tane yakala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, devam.
Ben yakalayamıyorum. Ben
8, 9, 10.
yakalıyorum.
Evet. Şimdi eller aşağıya döndü. Eller aşağıya döndü. Haydi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çok güzel. 8, 9 ve 10. Çok güzel. Yapabildiniz mi?
Evet. Ben yaptım.
Eller çapraz oldu. Çapraz.
Nasıl olacak?
Haydi hafif hafif. 10 tane. Evet. Çok güzel. Evet. Bravo. Gayet iyi. Şimdi topu, herkes bir tane topu kafasının üstüne koyuyor. Evinde çorabıyla yapanlar çorapları kafasına koyuyor bu şekilde. Çok iyi. Şimdi düşürmeden hafifçe yürüyoruz. Evet. Kimse düşürmesin. Herkes olduğu yerde.
Nasıl?
Evet. Merhaba.
Merhaba. Ben
Evet. Düşürmeden devam edin.
Benimki şey çıktı, benimki düşten çıktı.
Evet, ufak bir canlı yayın kazası. Evet. Çok güzel. Gayet iyi. Şimdi herkes dur. Sakın indirme, bana bakın. Topu kafamı öne doğru yapıp yakalıyorum. Yakalıyorum bak, kafamı öne doğru yapıp yakalıyorum.
Yakaladım.
Evet. Yap kafayı öne doğru ve yakala. Yaptınız mı? Harikasınız.
Olmuyor.
Çok iyi. Şimdi herkes bir tane çorapsa evinde çorabı buraya, diğer çorabı da eline.
Biz okulda böyle bir şey yapmıştık.
Bu şekilde, evet. Hazır mıyız?
Hayır, öyle yapamam ben. Ben yaparım.
Haydi.
Ha, böyle yaparım.
Biraz geziyoruz. Evet.
Fırlatacağız var.
Gezmek yok. Evet.
Çok kolay ya. Fırlatacağız zannettim.
Çok iyi.
Ben de. Ben yani bunu kolay.
Evet. Gayet iyi. Şimdi sol kolumuz, sol kolumuza koyduk.
Şimdi çocukların en önemli konusu temel motorik becerilerin gelişmesi ki kasları kontrol etmek, denge duyusunun oluşması, propriosepsiyon dediğimiz o öz duyum yeteneğinin oluşması için bu tür egzersizler çok önemli. Bu da daha az kazaya maruz kalmalarına yol açacaktır. Evet, alalım tekrar. Çok güzel. Şimdi herkes bir topu cebine koysun. Evindekiler de bir çorabını cebine koysun. Sonra ben alayım. Evet, şimdi siz ikiniz, sen de benim karşımdasın. Haydi bakalım böyle karşıma geç. Sen de buraya, siz ikiniz de böyle. Evet. Şimdi önce ben şöyle yapalım. Sen de topunu cebine koy. Evet, bir top var. Herkesin sağ eli önde. Evet, bir top sende, sen de sağ eline, sen de sağ eline. Bana atıyorsun, ben yakalıyorum. At, bir. Sen de buraya at. Bir, evet. Şimdi sen yakala. İki. İki, tamam, bir daha at.
Hızlı atma, yavaş at.
3. Güzel. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 10 tane yakala. 7. 7. 8. 8. 9. Bak güzel atarsanız güzel yakalar. Bir tane daha 10'u yapacağız hadi. 10, 10. At bir tane. 10 ve 10. Çok güzel. Herkes sağ kolda genelde çok iyi. Şimdi sol kollara bakalım. Sol kola geçiyorsunuz. Herkes sol elini alsın. Sen de sol eline atar mısın? 1, 1, 2, 2, 3. Bak şimdi bana bakın. Arkadaşınızın eline doğru güzelce bırakıyorum. Tamam mı?
Böyle.
Evet bak, tamam.
Biz niye böyle?
Evet haydi. Çok güzel. 7 oldu. 8, 8, 9, 9, 10 ve 10. Çok güzel. Harikasınız. İki elle yakaladınız ama olsun. Sıkıntı yok.
Gerek
Tamam. Çok güzel. Şimdi bu benim turuncu topum. Bu da senin turuncu topun.
Sarı top nerede?
Şimdi çocuklar. Son egzersizimiz. Herkes duvara dizilsin.
Hemen benim sarı topum yok.
Bunu alın. Tamam. Evet. Gel gel. Hayır, buraya buraya. Yanıma dizilin. Evet tamam. Acele etmeyin. Tam ortanıza ben geçiyorum o zaman.
Hayır ama orada yok ki.
Orta yok mu? Bu işin ortasını bulamadık.
Anladım.
Tamam, herkes bir topunu yere koysun. Herkes turuncuları yere koysun. Yeşiller elimizde. Bir el yukarıda gösteriyorum size.
Sağ sol.
Bak bu şekilde atıp alttan yakalıyorsunuz ve sonra da bu şekilde. Evet. Yukarıdan bırak ve yakala. Elleri birbirine yaklaştırma. Hayır. Sadece bunu bırak. Sadece bunu bırak ve yakala. Evet.
Ay.
Evet. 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 Bravo.
Bir büyük yapıyorum ben, bir küçük.
Bravo.
Ah ben yine uyumadım. Ay işte.
Bravo.
Neyse ben çok...
Şimdi gözler kapalı yapıyoruz.
Hayır.
Şu.
Tamam.
Elleri yaklaştırma. Evet. Aradan bakma. Evet. Bravo. Yani turuncuyla devam et, turuncuyla. Fark etmez. Evet, gel gel. Evet, videomuza devam ediyoruz videomuza. Çok güzel. Canlı yayında videomuza devam ediyoruz. Harikasınız. Çok güzel. Şimdi son bitiriş hareketlerimize geldik. Herkes turuncuları alsın. Evdekiler de çorapları hazırlasınlar. Şimdi hızlı bir şekilde, belki vardır birisinde turuncu bir çorap, bilemezsiniz. Hızlı bir şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20'ye kadar devam. Hızlı, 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 hızlı. Çok hızlı, çok seri.
Ya ben ya. Ya. Tamam. Ya buyurun. Sen nereden nasıl yapıyorsunuz?
Evet, çok güzel, çok güzel. Bravo.
Melek 30 yaptım.
Çok iyi. Evet. Şimdi çok güzel. Evet.
Elimden kayıyor.
Evet, şimdi videomuzun birincisini izledik. Eğer bu videoyu beğenirseniz beğen ve yorumlar kısmından bizle paylaşmayı unutmayın ki ikincisi gelsin. Geri dönüşlerinizi bekliyoruz. Eğer siz de ilgi gösterirseniz bu sevgili kardeşlerimiz de ikinci videoda sizlerle olmaya devam edecekler. Evde çocuklarınızla, kardeşlerinizle, okulda öğrencilerinizle, herkese bu oyunları oynayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.